Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bir gün çarpıyor.
Çark çeviriyoruz.
Bence ben.
Ve evleri gezeceğiz.
7 yedi.
Bir sürü evimiz var. Tiana, Elena, Ariel, Rapunzel içeride.
7.
Nereye gidiyoruz acaba?
7 içeride mi?
Evet. Aa, bir dakika, bir şey söyleyeyim. <gasps> 7 Pamuk Prenses ve 7 cücelerin evindeyiz. Cüceler burada, Pamuk Prenses de Prens de odasında. Şimdi önce kime gidelim? Cücelerin kapısını çal hadi. Pırıl buradayız, bahçede gelsene.
Tamam.
Aa, biri geldi, biri geldi. Aa, Pırıl gel gel. Ben de bahçeye çıkacağım. Aa, pardon, yine sakarlık yaptım. Merhaba uykucu.
Hapş.
Ah, merhaba pişirik. Baharda daha kötü oldun değil mi?
Aa, benim uyumam lazım, gidiyorum.
Ama dışarıda çok güzel yemekler var. Neyse.
Tabii böyle de uykucu.
Niye gelmiyor? Gelsin. Söyleyin Pırıl buraya gelsin. Öf, bekletilmekten hoşlanmıyorum. Ben gidip çağırsam. Aman aman sen gitme. Niye ya? Şöyle Pırıl gelsenize bahçeye.
Tamam.
Oo, ne güzel şeyler var.
Çocuğa bakacağım.
Dur koy, onlar versin bari. Yok, şimdilik gidelim. Sonra yine geliriz. Bay bay.
Abi.
İşte sürprizi bulan, ilk seferinde bulan çocuk mutluluğu.
Biliyordum, biliyordum.
Hadi bu sefer ben çevireyim. 6. Tekrar gidiyoruz.
Bu zaten iki tane. Altı.
Bella ile Beast'in evine gidiyoruz. Önce bahçeden geçmemiz lazım. Önce bir kapıyı mı çalsak acaba?
Evet.
Ding dong. İçeri gelin. Oo, keyif mi yapıyorsunuz siz? Evet, çok yemek yedik de biraz dinleniyoruz. Biz de yiyelim. Aa, ben size hazırlarım canım. Seni aç bırakacak halim yok herhalde Pırıl. Al bakalım, çiple iç çayını, tutabilirsen tavuğunu ye. Tavuğun yanında bezelye var, gaz yapar Pırıl. Pastanı ye, böyle ye, İstersen de biraz üstüne tuz serp Pırıl. Bundan da ye, biz yememiş, sen de bitir, aç kalma Pırıl. Lumière, zevzeklik yapma. Ne yapıyorsunuz? Elindeki ne?
<laughs>
Sen yumurtanı her yere taşıyor musun? Aa, açsana yiyelim. Aç aç.
Hayır.
Hayır, onu sonra açacağız.
Burası biraz sıcak, soğuk olmuş ama açsanıza. Haklısın. Hem Beast hala kendini tüylü zannettiği için çok terliyor.
Şimdi ben de
Burnunun kıllarını gördüm. Hadi biz gidiyoruz. Çok güzelmiş salonunuz. Bay bay. Bay bay. Çeviriyoruz. Bila bir. Tiana. Evdeler mi sence? Emin misin? Ha işte buradalar, tamam. Kapıyı çalıyorum ben. Tiana. Bir şey düşürdüm canım. Ay pardon. Hemen de göğüs dekoltesi verdim ya. Uf, şunu bir kıyafetime. Kusura bakmayın ya. Kıyafetimde biraz sıkıntı var. Aa, hoş geldiniz. Gelsenize içeri. Tamam. Sıcak. Sizin eviniz de çok sıcak. Ne güzelmiş eviniz. Yeni mi taşındınız? Evet. Çünkü ben mutfakta yemek yapmayı çok sevdiğim için kocaman bir mutfağımız var. Aa, bekleyin lütfen, gitmeyin, size bir şey vereceğim. Hem turta hem de kek yapmışım. O yüzden hepsini yiyemeyiz. Birini size vereyim mi?
Olur.
Pırıl, sen o saçlarla üşümüyor musun? Terlemiyor musun?
Hayır.
Pırıl, bu aralar çok işim var ya. Ama evde pineklemek istiyorum nedense. Hey, turtayı vermeyeceksin değil mi? Öf canım. Her gün bir sürü şey yapıyorum zaten. Alın bakalım size çikolatalı kek. Benden size hediye olsun. Hey, bu arada restoranımı açtım. Bir gün beklerim.
Baksana şurasına.
Rak, rak. Şşt, ne yapıyorsun? Kurbağa sesi mi çıkardı o? <laughs> Evde kurbağa mı besliyorsunuz? <laughs> Yok canım. <laughs> İyi biz gidelim o zaman. Bay bay.
Bak benziyormuş.
Evet. Aynıymış hatta. Ben çeviriyorum. 9. Biliyorum kim olduğunu.
Ya. Ama
Evdeler mi acaba? Aa, işte orada Alaaddin bahçede oturuyor. Gel gel. Alaaddin. Ne oldu? Aa, kimler gelmiş? Dur Yasemin çağırayım. Yasemin. Efendim. Aa, siz mi geldiniz? Gelin gelin. Şöyle bir yerde bir şeyler yedik biz de. İster misiniz? Tavuk nerede Alaaddin? Hepsini mi götürdün?
getireceğim.
İsterseniz yiyebilirsiniz.
Tamam.
Aa, bize saklanan sürprizler varmış. Onları arıyoruz da. Siz mi sakladınız acaba? Yo, biz saklamadık. Ay keşke yapsaydık. Ay nasıl unuttuk ya. Hemen Cine söyleyeyim yapsın. Yok yok, biz onları aramıyoruz. Başka zaman. Pırıl götürüyor tavuğu. Afiyet olsun anneciğim. Götürüyor. O nasıl bir yatak Yasemin? Rahat ediyor musun o yatakta? Aa, çok rahat ediyorum bak. Aa, ne biçim yatak o ya? Aa, çok rahat canım. Sana da tavsiye ederim. İyi, biz gidiyoruz. Bay bay. Hala götürüyor. Hala tavuk peşinde ya. Hadi çevir. Aa, dans et. Haydi dans et.
Hayır.
Hayda. 2. Elena.
Ha bu.
Hayır Elena. Elena iste prenses Elena.
Kapıyı çalın.
Niye müziğini söylesem? Kim o? Biz Elena'yı görmeye gelmiştik. Buyurun efendim. Pırıl gelsene. Odamdayım. Bakın. Bir bakalım ne yapıyorum. Kendime bir kitap hazırlıyorum. Bir masal kitabı ve tabii ki başrollerinde ben ve sen olacaksın Pırıl. Wow. Wow. Şaşırmış bir Pırıl. Elena nerede? Onu görmemiz lazım. Odasındadır. Burada yoklar.
Bu da boş.
Buradayız. Heh, bir toplantı yapıyorduk da Mateo ile birlikte. Biz bir sürpriz arıyoruz. Bize saklanan bir sürpriz varmış. Siz mi yaptınız acaba? Yok vallahi ben işten başımı kaldıramadım. Hiçbir şey yapmadım. Sen yaptın mı Mateo? Hayır ama istersen yapayım hemen. Yok yok, onu istemiyoruz. Tamam. Hadi bay bay.
Şimdi hem de.
İyi tamam. Hadi yine sen çevir. 0 yok. 0 diye bir sayı yok. 2'yi yaptık. 4. 1, 2, 3, 4. Rapunzel. Rapunzel. Saçlarını sarkıtma tabii ki. <laughs> Biri kapıyı çalıyor canım. Ay gideyim de yukarıdan saçımı sarkıtayım. Ay dur, ne diyorum ben ya? Saçmaladım. Aşağıdan kapı var. Merhaba. Şşt, uyansın. <laughs> Pırıl gelmiş. Eugene. Bir de var ya, ben de sıcaktan öyle uykusu yapıyordum. Bir şeyler yer misiniz? Tam da omlet yapmıştım meşhur tavamda. İster misin? Rapunzel şey diyecektim ben. Bize bir sürpriz varmış da saklanan.
Bir şey değil ya. Sadece seni sevmeye çalışıyor. Aa, sürpriz mi? Ne sürprizi ya? Aa, sürpriz. Aa, Rapunzel. Ay evet, bizde. Çok şanslısın bizde. Dur ama bir dakika. Oraya nasıl çıkabilirim? Saçımı fırlatabilirim. Woo! Wow! Ne yapıyorsun Rapunzel? Bilmiyorum Yüce'nin yardım etmediğin için. İşte burada, al al.
Aa, alamıyor. Alamıyor.
Aa, saçım takıldı. Aa! Kaldım böyle, imdat. Tamam, bir sürpriz için teşekkür ederiz. Gidiyoruz, bay bay. İmdat! Ben çevireyim. 3 kaldı. 5, 8'i yaptık mı? Evet. Pamuk Prenses 8'deydi. Aa, yapmadık 8'i. Gel. 8, 8 gel gidiyoruz. 8. 8. Aurora'nın ve Filip'in şatosu. Hadi kapıyı çalalım.
Ding dong, ding dong.
Aa, geldiniz. Gelin gelin. Merhaba. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Filip bak, bunlar benim arkadaşlarım. Sen daha çok tanımıyorsun. Merhaba Pırıl. Harika bir pasta yapmış teyzelerim. Yemek ister misiniz?
Olur.
Her yerde bir şey yiyoruz zaten. Yiyelim bari.
Demin tavuğu getiriyordum.
Ay, getir getir.
<laughs>
Biz aslında sürpriz arıyorduk ama sürprizleri bulduk. Şimdi geziyoruz. Aa, Pırıl'cım sen ye. <laughs> Duramayacağım ayakta. Ben yatmaya gidiyorum.
Az kaldı, bir yudum kaldı.
Ah Aurora ya, bir melek gibi uyuyordur şimdi. Pek melek sesi gelmiyor ama. Neyse biz gidelim o zaman. Bay bay. Aurora'ya bay bay dersin. Ne yapıyorsun? Pırıl, hala yiyorsun. Yürü yürü. Şimdi sen çevir bakalım. 8 yaptık.
Evet, ben çekeyim. Bakıyorum.
4'ü de yaptık.
Dört. Yapayım.
10 da yaptık. 10, 10 çıktı, 10. Hadi gidelim. Onları niye alıyorsun? Aa bak Sven'i görüyorum bahçeden. O kim arkası dönük olan? Ay Hans da mı burada? Ay hiç çekemeyeceğim şimdi. Anna odada mısın? Odasında değil.
Gel buradan bulalım.
Açıyorum bir dakika. Of. Hı hı. Aa, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, aşağıda piyano çalıyordum da sesten duymadım. Hadi gelin. Oturuyorduk biz de. Hans da burada. Aa, evet.
Oysa.
Merhaba Kristof. Elsa nerede?
Merhaba Sven. Oo.
Gelir şimdi, yukarıda çalışıyordu. Olaf canım.
Aa çok.
Muhafızlar kapıyı açın. Bu da hala kendini ne zannediyor ya. Elsa bak bak kimler geldi. Aa, hoş geldiniz kızlar. Aman havuza dokunmayalım, dondurmayalım. Ne yapıyorsunuz? Onlar ne? Ay keşke biz de sürpriz yapsaydık Anna. Evet ya, unuttuk. Neyse bizim gitmemiz gereken bir sürü yer var kızlar, gidelim. Ay Sven! Olaf bay bay, yine geliriz tamam mı? 3 çıktı yani Araya. Erik'in şatosuna geldik de neredeler?
Bunu ne yaptın?
Erik.
Bunu ne yaptın?
Buradayım kızlar, gemiye bindim, gideceğim birazdan. İyi bizi